Siyasi görüşüm bilimdir, bilim partisidir. Tarikatım da beyin cerrahisi tarikatıdır ve çilesi hiç bitmeyen bir tarikattır. Çile Farsça bir kelimedir. Çihilden gelir, 40 demektir. Ama beyin cerrahisi benim tarikatımın çilesi ömür boyu devam eder. Bu tarikata girmekten, bu çileden de mutluyum, meftunum. Her biri 1000 yıl olan, 1000 ömrüm olsa 1000'ini de bu tarikata veririm. Beyin cerrahisine harcarım. Yarın Hakk'ın huzurunda da huzuru kalp ile bunu savunurum. Ben kapına geldim, huzuruna geldim, bunu yaptım, işte karşındayım derim aciz kul olarak.
İnşallah. O zaman Allah çilenizi arttırsın diyeyim hocam.
Zaten öyledir bakın. Allah derdinizi artırsın derler. Yani Evliyaullah hep birbirine Allah derdinizi artırsın hayır anında. Tabi cezakallahu hayran vardır, cezakallahu şerren vardır. Ceza hayır anlamındadır. Dert de hayır anlamında Allah derdinizi artırsın denir. Bu da önemlidir. Bakın burada Hüseyin Siret'in, madem herhalde kapatacaksın şeyi, tamam onu bunu söyleyeyim o zaman.
Bir soru daha var, ondan sonra kapatacağım hocam.
Bu dert konusunda diyor ki, der ki bu Hüseyin Siret'in Hüseyini makamında bir şarkısıdır. Der ki, geçti sevdalarla ömrüm, ihtiyar oldum bugün, ak pak olmuş saçlarımda, bir karar oldum bugün, bir muhabbet neşesiyle ilkbahar oldum bugün, ben huzurunda yer öptüm, tacidar oldum bugün. Bu Hüseyin Siret'in bestesidir. Der ki, ben geçti sevdalarla ömrüm, ihtiyar oldum bugün. İşte bu fani sevdalarla ömrümüzü geçirdi ve saçlarımız akpak olmuş. Biliyorsun saçların ak olması bu dünyada sıkıntı çektiğinin ve öteki dünyada hani derler ya Allahu Teala sevdiği kuluna dert çektirir, öteki dünyada dert çekmesin diye. Tabii tasavvufi yönü vardır bunun. Diyor ki ak pak olmuş saçlarımla, saçlarım beyazladı, ak oldum artık saçım sakalım ağarınca niye derler saçın sakalın ağarsın diye dua ederler mesela. Güzel bir duadır aslında. Ak pak olmuş saçlarımla bir karar oldum bugün. Ya nasıl yaşadım mı yaşamadım mı diyor. Bir muhabbet neşesiyle bizim beraber yapmış olduğumuz bir muhabbet gibi bir mürşidin meclisinde muhabbet ettik, sohbet ettik, konuştuk filan. İlkbahar oldum. Sanki yeniden yaşadım, yeniden doğmuş gibi oldum. Çünkü biz her gün yeniden doğuyoruz. Her gün yeniden ölüyoruz. Uykuyla beraber ölüyoruz. Sabahla beraber tekrar diriliyoruz. Çünkü zaten bu hayat bir rüyadır, bir uyku halidir. Ölünce uyanacağız. Hadistir bu.
Tabii.
Hadistir bu. Biz bu alemde uykudayız. Ölünce uyanacağız. Bir muhabbet neşesiyle İlkbahar oldum bugün. Ben huzurunda yer öptüm, tacidar oldum bugün. Diyor ki ben o hocamın, o alimin huzurunda yeri öptüm. Tacidar oldum. Onun tacını taşıyan kişi oldum. Yani tabii burada Evliyaullah, tabii burada kesbi ilimden de bahsetmek lazım. Vehbi ilimden de bahsetmek lazım. Buradan kastım hem vehbi hem de kesbi ilimlerle mücehhez olanlardan bahsediyorum. Orada o insanlar biliyorsun bardaktan su içerken önce bardağı öper, sonra içer. Yahut yazarken kalemi öper, sonra yazar. Yatarken yastığı öper, öyle başını koyar. Veya cübbesini giyerken cübbesini veya sarığını öper, başına koyar, cübbesini sırtına alır. Onun için tacidar olmak, tacını taşıyan, hani ibriktar, tacidar, defterdar aynı kökten gelir. Aynı minval üzere anlamlandırılır. Ben de hocamın diyor yanında diyor, yani yeri öptüm, eğildim, kendi haddimi bildim diyor. Onun tacını, sarığını, takkesini taşır duruma geldim diyor. Evet, sorunuzu alalım.
Hocam soruya geçmeden bu anlattıklarınızdan şöyle düşündüm. Aslında biz Anadolu'da İslam'ı çok güzel yaşıyoruz da.
Ona Anadolu irfanı denir.
Evet.
Anadolu irfanı denir. Bakın, irfan başka şeydir.
Müthiş bir şey.
Burhan başka şeydir. Bakın ilmi hem kesbi ilim vardır hem vehbi ilim vardır. Tabii biraz hızlı konuşmaya mı başladım? Ne yaptım? Biraz öyle gibi geliyor bana.
İyi gidiyoruz hocam. Sıkıntı yok. Ben çok çok dikkatsizdeyim.
Evet, öyle mi? Tabii konuşan benim. Senin için, senin tuzun kuru tabii.
<laughs> Hocam sizi ne zaman yakalayacağım?
Hava da çok sıcak.
Her zaman böyle yakalayamıyorum.
Sağ olun. Şimdi bakın, ilim hem vehbi ilim vardır hem kesbi ilim vardır. İlim. Bazı ilimler vehbidir. Farkında olmadan Allah arıya bile vahyeder. Allah, Nahl suresinde vardır. Allah bile arıya bile vahyettik diyor. İnsana da ilham eder. Tabii ki vahiy peygamberlere. Ama insana da icabında ilham yoluyla aktarabilir. Onun için bazı ilim de vehbidir. Kesbi çalışırsın olur. Bir de vehbidir. Hani ilmi ledünni de derler buna. Hani var ya bir şiir der ki cümle işler Halık'ındır, kul eliyle işlenir. Bilmeyen ilmi ledünni onu kul yaptı sanır. Hak kulundan intikamın yine kul ile alır. Hakkın emri olmaz ise sanma bir çöp deprenir.
Hocam bunun üzerine de girmek istemiyorum ama sormak da istiyorum. Bu soruyu. Öyle güzel bağladınız ki.
Evet.
Şimdi son zamanlarda herkesin sorduğu soru. Biz yayınlarımızda da konuşuyoruz. Bill Gates biliyorsunuz. Akşam sabah yatıp kalkıp konuştuğumuz insanlardan biri dünya genelinde. Bu arada bir şey yapıyor. Sivrisinek fabrikası kurdu. Bir insan durup dururken neden sivrisinek fabrikası kurar hocam?
Şimdi bakın. Doğru. Şimdi bakın, bu konu başka bir zaman yapabiliriz ama madem kısaca anlatayım size.
Bakın 2060 yılında Amerikan ordusunun %30'u, %40'ı robotlardan meydana gelecektir. Bu açıklamayı Pentagon'dan bir general açıklamıştır. Şu anda nano robotlar var. Nano robotlar. Onun için buradan bizi izleyenlere söylüyorum. Zeki çocuklarını doktor ve mühendis yapmasınlar. Fizik, kimya, matematik, moleküler biyoloji, genetik alanlarına yönlendirsinler. Hayat için, insanlık için. Çünkü evet, çünkü ben on binlerce beyin ameliyatı yaptım.
Çok önemli bir şey söylüyorsunuz.
50 küsur yıldır tıbbın içindeyim. 40 küsur yıldır beyin ameliyatı yapıyorum. 44 senedir beyin ameliyatı yapıyorum. On binlerce beyine dokundum. Ama ben bir molekül bulmuş olsaydım, milyonlara şifa da vermiş olsam, şifayı Allah veriyor tabii. O ayrı bir konu ama biz vesileyiz. Bir molekül bulmuş olsaydım, nanoteknolojiyle ilgili bir şeyler yapabilmiş olsaydım, hayata katkı sağlayabil, bu anlamda söylüyorum yani. Evrensel, cihan şumul anlamda söylüyorum. O zaman milyarları kurtarırdım. Nobel ödülleri genelde fizik, kimya, fizyoloji alanında verilir. Barışı, edebiyatı saymıyorum. Onlar çünkü siyasidir daha fazla. Gerçi bu diğer bilimlerde de siyasi yönü var ama edebiyat ve barış ödülleri daha fazla politik ve siyasi şemsiye altında dikkate alınarak tevdi edilir. Nobel ödülü alanlara bakarsan çok az hekim vardır işlerinde. Ama ben mesela Sabin çocuk felci aşısını bulan milyarları kurtarmıştır. O bakımdan fizik, kimya, matematik, moleküler biyoloji, genetik gibi nanoteknoloji, nörokuantoloji, nano, nörokuantoloji alanlarına zeki çocuklarımızı yönlendirir. Buna devletin YÖK'ten, Cumhurbaşkanlığımızdan, YÖK'ten, Milli Eğitim Bakanlığımızdan, üniversitelerden, <clears throat> Hatta Diyanet İşleri Başkanlığımızdan destek aldığımız müddetçe hayata katkı sağlayıcı buluşlar yapan bilim insanlarımızın, bilim adamlarımızın, Einstein'larımızın, Newton'larımızın, Gazalilerimizin, İbnül Haysemlerimizin, Cabir bin Hayyamların, Farabilerin, İbn Sina'ların ortaya çıkması için gayret etmeliyiz. Benim derdim bu millet değil. Benim derdim Müslümanlar da değil. Benim derdim insanlar da değil. Benim derdim hayat. Belki bir fare, belki bir kedi, belki bir köpek benden daha çok hayata katkısı vardır. Domuz Allah niye yarattı? Onun da hayata katkısı var. Arıları al alemden, 2 yıl sonra hayat biter alemde. Onun için buradan temel bilimlere, özellikle fizik, kimya, matematik, biyoloji, nanoteknoloji alanları çocuktan yönlendirmek lazım. Evet, sinek fabrikası, sivrisinek fabrikaları bunlar var yani. Bunlar internete girdiğiniz zaman da bunlar var. Bugün öyle oluyor ki adrese teslim, adrese teslim. Bakın adrese teslim suikastler mümkün. Yapılıyor da. Adrese teslim. Yani icabında bir milletin genetik yapısı
Çökertilebilir.
Milletin genetik yapısı analiz edilerek onun için, çünkü her insanın frekans izi vardır. Onu da ilk defa söylüyorum. Her insanın frekans algoritması farklıdır. Senin algoritman benimkinden farklıdır. Senin algoritmanın çözüldüğü takdirde sadece bir silah gelip bu nano robot da olabilir. Görünmez bir robot da olabilir. Sade milyonlarca kişinin içerisinde sade gelip seni zehirleyebilir, sade seni öldürebilir.
Benim.
O bakımdan her insanın kendine ait bir frekans algoritma aynen parmak izi gibi izi vardır. Bu çözüldüğü, onun için niye derler işte saçınızı, tırnağınızı, şuyunuzu, buzu toprağa gömün diye. İcabında senin saçından, saçının telinden, tükrüğünden, bir hücrenden, tırnağından senin algoritman çözülebilir. Onun için nano, nöro, kuanto teknoloji alanına çok yatırım yapmak lazım. Bir akıl insanlığını yitirmiş, insanlıktan nasibini almamış, fıtratıyla kavgalı bir akıl, hayatı yok etmek peşinde, yok etmek için yapay zekalarla beraber yarış halindedir. Yapay zeka birleşerek ChatGPT'ler, şunlar bunlar, ChatGPT 4 çıktı, ChatGPT 5 yolda, 6 bile çoraplarını giyiyor şu anda, hazırlanıyor. Onun için maalesef bu akılla mücadele etmek için insan olabilir. Onun için diyorum ya, Kuran insan olmayı emreder. İnsan devleti ister. Kuran ahiret kitabı olmaktan ziyade bu dünyanın kitabıdır. Allah'ın rızası tesbih tanelerinden ziyade laboratuvarlarda, kitaplarda, defterlerde, kalemlerde ve mürekkeplerde gizlidir. Nefsiniz için değil, nesliniz için nefes alın. Eğer nefsin için nefes alıyorsanız yaşamanıza gerek yok. Aldığın nefes size haramdır.